Gezmeyi Bilican'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Şöyle bir adım ineyim. Havalimanında değiliz. Yurt dışına da çıkmıyoruz. Bu sefer farklı bir içerikle karşınızdayız. Ve çocuklarımızla. Çok uzun zamandır planımızdaydı karavanla seyahat.
<laughs> Bence Altan'ı bırak artık içeri.
<laughs> Ya böyle durabilir.
İşkence <laughs> oluyor çünkü bana şu an.
<laughs> Uzun zamandır karavanla seyahat aklımızdaydı. Kolay Karavan'dan kiraladık aracımızı da. Bir karavan deneyimi yaşayacağız. Bizim için de ilk olacak. Birlikte yaşayacağız. Bakalım neler olacak? Hoşumuza gidecek mi?
Bir sürü detay var. Şimdi bu detayı şimdi anlatmayacağız. Yola çıkalım. Yolda bol bol konuşuruz. Kamp alanına gideceğiz. Kamp alanında bol bol konuşuruz. O zaman iyi yolculuklar.
Tatil başlasın. Evet Erinç, karavan kullanmak nasıl?
Keyifli. Daha önceden otobüs falan kullandığım için alışkınım ben aslında büyük araba kullanmaya.
Vay benim şoför kocam.
Sen ne kadar sinir stres yapsan da gerçekten küçük arabada da hemen stres yapabiliyorsun. O yüzden çok dikkate almaya gerek yok. Ama keyifli geçiyor yolculuk şu an. Çünkü kiraladığımız karavan gerçekten çok rahat bir karavan. Birincisi otomatik vites. O çok güzel. İkincisi hız sabitleyicisi var. Çarpışma önleyicisi var. İşte ne bileyim CarPlay'i var vesaire falan. Ya çok rahat bir karavan yani. Hakikaten Kolay Karavan'dan güzel bir karavan kiralamışız. Bu arada Kolay Karavan'da da istediğiniz bütün karavan çeşitleri var. Hani tarih giriyorsunuz ve karavanınızı seçiyorsunuz ve yola çıkıyorsunuz.
Karavanınızı seçiyorsunuz ve yola çıkıyorsunuz.
Başka yaptığınız hiçbir şey yok. Size karavanı teslim etmeden önce de bayağı anlatıyorlar karavanla alakalı. Hiç bilmiyorsanız diyelim ki. Ve aynı zamanda da 7/24'te şeyleri var.
Yol, acil destekleri var.
Acil destekleri var.
Ya her zaman arayabilirsiniz dedi bize tanıtana.
Hortum mu takamadınız mesela? Yani arayın anlatsınlar mesela. Öyle çok güzel bir şey çünkü. Örnek veriyorum. Kiraladın karavanı. Çünkü bilmediğin bin türlü aksamı var bu karavanlarda. Onlar gözünüzü korkutuyor olabilir. Örnek veriyorum bir kamp alanında bunu nasıl takacağım, bunu nasıl çıkartacağım dediğiniz bir anda hemen istediğiniz zaman destek alabiliyorsunuz.
Bir alo diyorsunuz.
O yüzden o da çok güzel.
Ve biz motor karavan tercih ettik. İyi de oldu. Çekme karavan bir tık daha zor olabilirdi bizim ilk deneyim için.
Evet.
Ama eminim onun da artıları vardır. Biz şu an nereye doğru gidiyoruz?
Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Altın Kamp diye bir yere gidiyoruz. Fotoğraflardan, videolardan çok beğenmiştik. Şimdi gideceğiz. Biraz da yakın olsun istedik bu arada şeye, İstanbul'a.
Bir de mutlaka oraya gitmeden karavancı olunmuyormuş. İlla her karavanın <laughs> deneyimini orada yaşıyor herkes.
Aa evet, öyle bir durum varmış. Hakikaten ilk karavan deneyimi genelde Altın Kamp'ta yaşanıyormuş. Biz de ilk karavan deneyimimizi Altın Kamp'ta yaşamaya gidiyoruz.
Hemen burada Altan var. Bu arada tanıştıralım. Ya da indiğimizde mi tanıştıralım?
İndiğimizde tanıştıralım.
Daha öyle şu an uyuyorlar çünkü. Değil mi ya?
Ama keyifleri yerinde.
Keyifleri yerinde ya. Daha önceden arabayla gidiyorlardı. Arabanın arka koltuğunda sıkışıyorlardı böyle, <laughs> tamam mı? Şimdi artık böyle yayla gibi karavanda rahatlar yani.
Hadi iyi yolculuklar bize.
Hadi iyi yolculuklar.
Bitirdi. Daha tost gelmeden.
Tost gelmeden ayranımı bitirdim. Ama <clears throat> bu çay tabağında gelmesi çok güzel ya.
Tost gelmedi ama ayran nasıldı?
Mükemmelmiş. Ayran çok güzeldi. Şimdi Düzdağ tostçusuna geldik.
Gerçek tostmuş. Bakalım.
Burası gerçekten Susurluk tostunun gerçeği. Böyle, ha söyle.
Bak. Bakalım yani. Dur bir daha tatmadım.
Tamam yani ama böyle yani dur bakalım tadacağız. Belki beğenmeyeceğiz, belki beğeneceğiz, o ayrı mesele ama. Susurluk çıkışından çıkıyorsunuz otobanın. Hemen böyle bir 5 dakika sonra falan buradasınız. Böyle bir o ana yolun, eski ana yolun bir paralel arkasında.
Kalıyor. Tamam hadi.
Evet, domates salçalı Susurluk tostu yiyeceğiz şimdi.
Tamam. Hazır mısın? Ben bir kere ısırdım.
Ha, çok mu güzel?
Ya tostu zaten severim de sucuğu falan güzel bence.
Bir yandan da domates salçasını çok bulamak istemiyorum. O yüzden şöyle tutacağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tadımlık. Ya, güzel yani. Ben de beğendim.
Baya baya güzel. Özellikle şu domates salçası o kadar güzel oturmuş ki tostun üstüne. Ben bu arada karışık yiyorum. Ben sanırım karışık yiyorum.
Ben de karışık yiyorum.
Yani bir de sadece şey var. Peynirli de yiyebiliyorsunuz.
Fiyatı da 60 TL'ymiş karışığın.
60 TL'ymiş, hiç bakmamıştım.
Hı hı. Ben baktım.
İlk defa yurt içi videosu çekince kafa fiyatlara gitmiyor, kusura bakma.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Ama tavsiye olunur. Çok güzel.
<laughs> Gel anne.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazırlıyoruz. Düz ekmek <laughs> yemeyeceğiz ama böyle sanki ekmek koymuşum gibi oldu. Yumurta da var.
Yumurtamız var, peynirimiz var, pesto sosumuz var.
Evet. Dün alışveriş yaptık. Öyle geldik. Biraz geç geldik. Böyle bir ilk ne yapacağımızı bilemedik. Ne yapıyorduk ya biz <laughs> falan dedik ama sonra uyuduk, çok yorgunduk. Sabah da bir denizin kenarında yürüyüş yaptık. Şimdi de kahvaltı edeceğiz.
Kahvaltıda etmeden önce şu manzarayı bir göstermem lazım.
Hadi göster.
Evet, şöyle bir manzarası var yatağın açılan. Tam denize sıfır bir yere park ettik.
Evet.
Böylece
Deniz sesiyle, bu cırcır böcekleri sesiyle uyuduk. Keyifliydi. Biz de yeni yeni alışıyoruz. Hadi bir kahvaltı edelim.
bak, kahvaltıyı bekleyenler de var bu arada. Altan. Altan. Pişt.
Bu Altan benim şerefsiz oğlum. Çirkinlikte level atlayıp inanılmaz tatlı olan. Evet arkadaşlar.
İsmini yanlış duymuyorsunuz bu arada. İsmi gerçekten Altan.
Nereden geliyor söyle.
Bilemiyorum Altan'ı.
<laughs> Tam aynı karakter ama değil mi?
Evet.
<laughs> Maya nerede? Evet, nasıl ama? Tam bir sunum katiliyim. Ya bu en fazla yapabileceğim sunum.
Karavanda olacağı bu ama.
En fazla yapabileceğim bu yani. Başka da yapamadım. Açlıktan da ölüyoruz. O yüzden de olduğu kadar artık. Hadi yiyelim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun deyince de biri hemen yalanmaya başladı. Bu da Maya arkadaşlar.
Bu da çok hanım kızım.
Bu da hanım kız Maya.
Altan sus artık. Sus de kızım. Sus anne. Kız Altan'a. Kız Altan'a kız. Kız Altan'a kız. Kız. Sus de lütfen. Sahip çık hadi. Heh, ablası ilgilensin. Yapma de. Heh, aferin anne. Yapma de. Evet. Evet yapma de. Evet. Evet yapma der. Pirinç.
Hadi karavanın içini tanıtalım.
Hadi gelin, hadi gelin size karavanı tanıtalım. Gel böyle Ebrar. Gir içeri. Şimdi bu karavan Kolay Karavan'ın kendi karavanlarından biri. Biz bunu kiraladık. Ama tabii sizin o Kolay Karavan'ın içerisinde bir sürü seçeneğiniz var.
Seçenek var.
Şimdi biz onlardan birini tanıtalım. Şimdi en önemli şey, burada çok güzel bir yaşam alanı var. Görüyorsunuz burada bilgisayarımı açtım, çalışıyorum vesaire.
Ve bu yatak da oluyor ama biz 4 kişi değiliz.
Bütün, evet, yatak da oluyor. Bunu böyle aşağı indiriyorsunuz. Bunu karşıya çevirdiğiniz anda, burayı da aldığınız anda bir yatak oluyor ama bizim ihtiyacımız yok. Şimdi bütün pencerelerde hem böyle kapatma var hem de çeviriyorsunuz sineklik var ki hani yazın camları açtıktan sonra içeri sinek girmesin.
Ki biz gece öyle uyuduk.
Evet, şöyle gördüğün gibi sürücü koltuğu direkt arkaya dönebiliyor. O da güzel.
Burayı da masa olarak kullanabilmek için.
Ve burada da bak şimdi burada da gece yatarken bütün camları bu şekilde kapatıp içeriye aynı bu şekilde bütün ışıkların girmesini engelliyorsunuz. Bütün camlar da var bu arada. O da çok güzel bir şey.
Güzel.
Bir de tabii sıcaktayken, sadece gece değil, sıcakta böyle sıcağın altında içeriye böyle çok fazla ışık vurmasın diye bunu da yapabiliyorsunuz. Burada güzel bir ocağımız var. İki gözlü ocağımız var ve aynı zamanda musluğumuz var. Bunu böyle kapatıp üstünü kapatabiliyorsunuz ve tezgah olarak kullanabiliyorsunuz.
Ve tüplü, arkada yatağın altında bir tüp var.
Evet.
Tüpün düğmesine basıp açıyoruz. Ocak öyle çalışıyor çakmakla.
Tabii. Ve çok güzel böyle saklama alanları falan çok iyi. Bu normalde şeyin, karavanın elektrik aksamı. <laughs> Müsait mi bilmiyorum ama.
Müsait müsait.
Müsait müsait, evet.
<laughs>
Burada da böyle bayağı güzel, gayet yeterli saklama alanınız var. Karavanı buradan, bu akıllı bir karavan. Bütün her yerini buradan kontrol edebiliyorsunuz.
Asıl olayı bu bence.
Mesela işte ledleri açabiliyorsunuz. Üst aydınlatmaları aynı bu şekilde bakın. Böyle açabiliyorsunuz. Yatak üstünü aydınlatabiliyorsunuz. Dış aydınlatmayı açabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz falan filan derken.
Ha bir de şu var, şunu da göster.
Sonra neyi?
Mesela tuvalete gireceğiz.
Tuvalete gidince tuvalete basıyorsun.
Evet.
Hayır yani aktif ediyorsun.
Ha, su açacağımız zaman da işte.
İşte su açarken hidrofora basıyorsun falan filan yani. Ocak kullanacaksan ocağa basıyorsun falan filan.
Evet. Ama biz buzdolabı açıktayız. Şu an sadece buzdolabıyım.
Evet. Sonra mutfakta şöyle güzel bir buzdolabımız var. Buzdolabının bu arada şeyi gayet iyi, hacmi. 3 günlük, 3-4 günlük bir alışverişi gayet rahat doldurduk. Hatta burada buzluğumuz da var. O da çok güzel. Ve biz onu böyle attık ve koyduk yani. Hani daha böyle düzenli, daha tıkır tıkır koyarsanız bence bir haftalık bir şey de belki bir haftalık olmaz da o ona yakın olur yani. Evet, şimdi asıl kritik yer. Şimdi ben açayım sana göstereyim.
Tamam, ben gireceğim.
Aynı anda ikimiz duramayacağız burada çünkü.
Tamam hadi aç.
Şöyle tuvaletimizi göstereyim. Tuvalet banyo.
Tamam aç.
Gösterelim. Hadi geç Ebrar.
Burası da tuvalet.
Ve banyo. Ama banyoyu kullanmadık çünkü şu an kamp alanındayız. Kapatabilirsin. İhtiyaç duymadık yani. Bir de yatak var.
Evet, bir de yatak var. Aha da şöyle. Hadi geleyim ben de.
Yatağı da
Yatak da bu arada gayet büyük ve çok rahat bir yatak.
rahat bu arada. <laughs> Ben yatak örtüsü getirdim.
Hakikaten.
Ve serdik.
Evet. Ama ben çok
Yastık, yorgan onlar verdiler.
bir gece uyuduk burada. Gayet rahattı.
Rahattı.
Bir de yani şu manzarada uyumak da ne bileyim güzel oluyor yani.
Çok güzel oluyor.
Burada yine saklama alanları var.
Saklama.
Aynı bu şekilde.
Yine aynı şekilde arka camlar var.
Aynı bu şekilde saklama alanlarımız mevcut. Gayet yeterli bir saklama alanı var. Bir de yatağın hemen altında var.
Evet.
Şimdi bizim orada poşetlerimiz ve iki tane büyük valizimiz var.
Çekelim onu da hemen. <laughs>
Orada da saklama alanları mevcut. Yani ben açıkçası çok memnun kaldım. Hem karavandan, konfordan memnun kaldım.
Konforlu.
Hem de bu kadar her şeyi sığdırabiliyor olmaktan çok memnun kaldım.
Her şey düşünülmüş. Zaten <coughs> karavanların çoğu böyle ama yani hiçbir şey eksik değil. Yani şu
Evet, mesela bak şimdi gel, bir detayı hatırladım şimdi. Yatağın başında bayağı ev tipi priz var.
priz var. Evet. Kurtarıcı bence.
O da çok güzel. USB girişi de var aynı zamanda.
Evet.
Ve 1, 2, 2 tane daha var bu arada ev girişi priz.
Karavanın içi bu kadar galiba. Aa, asıl olayı göstermedi.
Dur.
Dur ver.
Şimdi bunu <laughs> göstermem için önce nasıl yaptığımızı hatırlıyor olmam lazım. Nereden yapıyorduk Ebrar?
Televizyonu açıyordum. Düğmesi vardı şurada.
Ebrar nereden yapıyorduk?
Düğmesi, düğmesi.
Ebrar!
Şu kenarda düğme var diyorum bir adam.
Nerede? Burada mı?
Heh.
Heh. Evet. Bir dakika. Hazır mıyız?
Hiç açmadı. İşte hazırız.
Hazır mıyız? Hadi bakalım. Hayır ya, bu ışıkmış. Dur. Dur, bulacağız.
<laughs> Hayır o değil. Bastırıyor muydun?
Bir şeye basılı tutuyordun ama <laughs> neydi o? Bir dakika.
Kumandasına, kumandasına.
Hangi, nerede kumandası nerede?
Çekmecede.
Heh, evet. Tamam, bulduk. Bulduk.
Ben söyledim.
Bu.
Neyse.
Evet.
Ve bu akşam da maç var, ha, şanslısın.
Evet, bu akşam da maç var. Maçı muhtemelen buradan izleyebilirim.
Evet, yansıtıyor biliyorsunuz telefonunuzu.
Evet.
YouTube, Netflix.
Ve bunu bir saniye. Bize anlattılar da her şeyi unutmuşuz ya. Dur, bunu bir yerden bir şeye bastırıp döndürüyordum bu arada. Bakayım burada mı?
Tamam neyse, döndürülüyor sonuç.
Dur, göstermemiz lazım.
Evet, Erinç bu akşam bununla keyif yapacak.
Heh. Heh.
Heh.
Dur.
Kırdı.
Dur, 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 dur.
Heh, tersine. Evet.
Böyle döndürüyorsunuz ve dışarıdan otururken buradan
Maç izleyebiliyorsunuz.
siz maç izler misiniz bilmiyorum da <laughs> herhangi bir şey, istediğiniz bir şeyi izleyebiliyorsunuz gayet. Ve bunu normal tekrar aynı pozisyona döndürüyoruz.
YouTube, Netflix hepsini bağlayabiliyorsun.
Basıyoruz ve kapatıyoruz. Mükemmel.
Mükemmel. Erinç.
Heh.
Bir de tabii Erinç tenteyi açtı. Ama biraz fazla açtın galiba.
Yo.
Aşağı doğru eğik duruyor.
Hayır, gayet güzel duruyor.
Bu arada masa ve sandalyeyi biz getirdik.
Hayır, aşağı doğru eğik durmasının sebebi güneş bayağı yataydan geçiyordu.
Tepede.
O yüzden ben biraz daha indirdim. İsterseniz bunu kaldırabiliyorsunuz bu arada.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, dışına geldiğimizde de şöyle duş almak için ya da bir şeyler yıkamak için şeyiniz var, suyunuz var. Şu an hidrofor açık olmadığı için hidrofor düğmesine basmanız gerekiyor bunun çalışması için. Ama böyle faşır fuşur su akıyor yani.
Foşur foşur.
Faşır fuşur. Ve
Ve asıl bizim de asıl korktuğumuz, yani biz de en çok tedirgin olduğumuz nokta buydu.
bizi de en çok tedirgin eden noktaydı bu. O yüzden hepinize göstermenin zamanı geldi bence. Ve şimdi gelelim zurnanın zort dediği yere. Bu tuvaleti nasıl yapıyorsunuz? Tuvaleti biz de böyle korkuyorduk ilk başta ama çok basit bir şey varmış. Şimdi şu elimi dokundurmamam lazım.
Evet.
Şu mavi su diye bir şey var burada, tamam mı? Bu mavi suyu alıyorsunuz buradan.
Eldivenleri de takıyorsun.
Boş. Şu an çıkaracağım kaset boş. O yüzden şey yapmayın. Şimdi bu malum şey. <laughs> Bu malum kaset diyorlar buna bu arada. Bu malum olay. Şimdi bunu böyle açıyorsunuz. Tamam mı? Boş, içi boş. Merak etmeyin. Bu mavi suyu bunun içine koyuyorsunuz ya.
Bir kapak.
Ha, sonra kapatıyorsunuz buradan. Sonra tekrar yerine yerleştiriyorsunuz. Bunu boşaltırken mavi su dışında hiçbir şey görmüyorsunuz. İçine ne yaparsanız yapın. Mavi su dışında hiçbir şey görmüyorsunuz. O yüzden bu sihirli bir su yani. Hani.
Evet, eldiven taktı adam.
Evet.
Dedi ki eldiven takıp dedi onu dökün.
Aynen öyle. Ne koku, ne görüntü, hiçbir şey yok. Tamamen boşalttığınızda mavi bir su boşalıyor. Bu kadar.
Ama biz boşaltmayacağız çünkü biz kolaya kaçtık bayağı ya.
Kullanmayacağız çünkü tuvaletimiz, banyomuz. Evet.
Karavan alanı seçmekle.
Ya biz aslında karavanın içinde yaşamanın deneyimini şu an tadıyoruz gibi.
Evet.
Bir de ilk deneyim ya, çok fazla şey yapmak istemedik.
Riske girmeyelim dedik.
Riske girmek <laughs> istemedik yani. Bundan sonra artık. Öbür şeyler bundan sonra. Evet, sonra bunu yerleştiriyorsunuz. Bunu da böyle yerine koyuyorsunuz.
Var. Bunu boşken yapıyorlar.
Bitti.
Sonra bir daha mavi su dökmüyorlar.
Evet, boşken yapıyorsunuz bu arada.
Temizledikten sonra işte.
Okey. En önemli nokta.
Tamam. Teşekkürler Erinç Bey.
Rica ederim.
Günaydın.
Günaydın. Kampın böyle bir sahili var. Sabah saatlerinde özellikle çok güzel oluyor. Biz de kahvemizi yaptık ve burada içtik.
Şöyle de denizi gösterelim. Acayip temiz bir denizi var bu arada.
Evet, sığ bu arada. Çocuklar için de uygun.
Çocuk dediğim bu mu?
Evet, <laughs> özellikle bunun için uygun. Biliyorsunuz ki bu bizim ilk karavan deneyimimiz. O yüzden de kamp alanını tercih ettik. Yani kamp alanı olsun istedik.
Ne olur ne olmaz diye.
Evet, birçok da araştırma yaptık. Yani çok seçenek var. Ama İstanbul'a yakın olması, temiz olması, her şeyimizin elimizin altında olması, hani bir şey olduğunda hemen çözüm bulabilecek bir noktada olmamız bizim için önemliydi. O yüzden de Altın Kamp'ı tercih ettik. Güzel yorumlar da vardı, kötü yorumlar da vardı. Ama şu an anlayamıyorum kötü yorumları çünkü çok güzel bir yer.
Şöyle gün batımını da alayım arkana. Heh.
Çünkü çok güzel bir yer. Çam ağaçlarının arasında denize kıyısı olan, deniz de çok güzel, sığ ve belli bir saatten sonra güneş bile gelmiyor. Çok serin oluyor çam ağaçlarından dolayı. Biz deniz kenarında konaklamayı tercih ettik. Bu kısım deniz kenarında olan karavan yerleri. Bir de arka taraf var. Orası da daha çam ağacı altında olan yerler. Bu arada
Deniz kenarında olan kısım biraz daha kalabalık oluyor ama onu söylememiz lazım.
sık oluyor bence. Yani bizim mesafeler biraz dar ama arka taraf daha geniş, daha ferah.
Evet, öyle bir şey isteyen varsa deniz kenarı değil de biraz daha arka tarafı tercih edebilirler bence.
Dip dibe olmayayım. Evet, istiyorsanız. Ama şöyle bir güzelliği var. Biz arkasına verdik ve deniz gözüküyordu. Uyandığımızda da o güzel oldu. Tuvaletleri, duşları çok temiz. Biz hiç karavanın tuvaletini kullanmadık. Duşlar da çok temiz. Bulaşık yıkama, çamaşırhanesi de bulunuyor.
Hadi gel o tarafa doğru gidelim, oradan anlatırız.
Ekstra oraları çekmemize gerek yok bence. Tertemiz. İçini göstermemize gerek yok. Zaten bir sürü video var. Bir de içeride kafe var. Kafede de fiyatlar normal, makul. Mesela bir pizza 190 lira. Bugün Magnum yedim 30 lira. <laughs> Sonra ne içtik? Kahve içtik 65 lira gibi rakamlar. Güzel. Yani tavsiye ediyoruz burayı. Eğer böyle bir şey deneyimlemek istiyorsanız, hani ne yapacağız, nerede kalacağız derseniz direkt bence burayı tercih edin.
Hele bir de özellikle İstanbul'u yakın arıyorsanız.
Çok da keyifli. Evet, bir de köpeklerle gelebiliyorsunuz. Gelen insanlar çok tatlı, rahat rahat.
Rahat rahat.
Ortam güzel, süper.
Başla.
Evet, şunu söylemeyi unuttum. Burası çam ağaçlarının olduğu nokta. Bakıyorsunuz daha seyrek dağılmış. Bir de insanlar gidiyor. O yüzden de şunu söyleyeceğim hemen size. Ne diyecektim ya?
Burası doğal klima.
<laughs> Doğal klima da hayır şey.
Doğal mi?
<laughs> Doğal da bir şey daha diyecektim ya. Ne diyecektim?
Ne diyecektin acaba?
Hemen söylemem lazım. Normalde bizim bu kiraladığımız karavanda güneş enerji sistemi var. Yani elektrik geliyor ama biz işimizi garantiye alalım dedik Eriş'le. Parası neyse verdik. Elektriğimizi bağlattık.
Elektriğimizi çektik değil mi?
Kaça bağlattık bu arada elektriği?
Bilmiyorum, o sayaç var. Onu sonra çıkışta ödeyeceğiz.
İşte sayacı da söyleriz size.
Bu arada şurası da normal odalar pansiyon gibi. Öyle bir şey de var bu arada.
Ha, evet. Yani eğer tercih eder.
Yani sadece karavan çadır değil.
Evet. Eğer onları da tercih edebiliyorsunuz yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burası için doğal klima demişlerdi de gerçekmiş ya.
Evet. Ve bence bu nokta da çok güzel.
Bak bu alan.
Bu nokta da çok güzel.
Bu alan çok sıcak olduğu zamanlarda mesela bu alanı bence tavsiye ediyorlar.
Evet. Ben beğendim ya. Çok güzel. Bu arada temiz su da dolduruyorsunuz karavanınıza. <laughs> Ben hiç bilmediğim için bana böyle şeyler çok tuhaf geliyordu. Temiz suyu da elektriği de kullanabiliyorsunuz. Çok çok rahat.
Şurada küçük yer, bulaşıklarınızı yıkadığınız böyle lavabo gibi bir yer. Tamamen ona ayrılmış durumda. Bu arkadaki de hemen arkamdaki de tuvalet ve yani gece bile girdim, sabah bile girdim, her saatte girdim. Hepsinde böyle tertemizdi. Burada aradığınız en büyük özelliklerden biri odur bence. O yüzden gönül rahatlığıyla buradaki tuvaletleri, banyoları falan kullanabiliyorsunuz.
Temiz.
Gün batımı keyfi mi?
Evet, gün batımı keyfi. Gün batımı çok güzel oluyor ya.
Dur şöyle arkanızdan.
Bu arada bu mevsim deniz çok güzel oluyormuş. Onu fark ettik.
Evet.
Çok huzurlu ya. Çok keyifli geçti tatil. Çok memnun kaldık. Çocukların da çok hoşuna gitti. Çok keyifli.
Sence en çok hangisinin hoşuna gitti? Bunun mu? Evet, surattan da belli.
Maya'nın tam bir kamp kızı. Hiç üzmedi. Baksanıza keyfe.
Vallahi tam kamp kızı çıktı ya.
Evet.
Evet, biz artık dönüş yoluna geçtik. Bizim için karavan macerası yavaş yavaş sona eriyor. Birazdan değerlendirmesini yapacağız ilk karavan deneyimimizi. Ama çok geç kaldık yola çıkmakta. Böyle bir ufak bir uykuya kalma durumu oldu. Ve o yüzden biz hemen bir yol kenarı klasiği olan Yasa'da tostumuzu yiyoruz. Tostumuzu yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Ondan sonra karavanla tekrar İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Ve yolda da sizle bu ilk karavan deneyimini değerlendirmesini yapacağız. Evet, hadi bakalım değerlendir karavan tatilini.
Evet.
Nasıl geçti önce onu sorayım sana.
Keyifli geçti. Çok keyifli geçti. İlk gün bir ne yapacağız? Arabayı akşam koyduk. Hani ne yapıyoruz ya şimdi dedik. Ya ben öyle dedim. Ya şimdi ne yapacağız mesela? Halbuki bir şey yapmıyormuşsun yani. Zaten olay yavaş ilerlemesinmiş olay. Ya hiçbir yere acelen yok.
Bu arada tatil bunlara oldu, bu ikisine.
Zaten evet ikisi için istemiştik biz.
Evet.
Çünkü onlarla çok seyahat ettik ama onlarla hiç seyahat etmemiştik. Bu bizim için hem farklı bir deneyim hem de çok özel bir deneyim oldu. Kolay Karavan'a da ayrıca teşekkür ederiz.
Evet, çok da güzel bir karavan tahsis etmişlerdi bize. Çok güzeldi.
Evet, çok da memnun kaldık.
Ben mesela çadır kampına bayağı soğuktum.
Evet.
Yani yaptım, deneyimledim ve soğuğu. Ama karavan öyle değil. Bayağı yine doğadasınız ama ev konforu veriyor aynı zamanda.
Evet.
Tuvaletiniz var, banyonuz var. Biz ne kadar kullanmasak da çok kullanışlı bir aslında tuvalet, banyo.
Televizyonunuz var. Evet.
Televizyonu var. Yatağınız çok rahat vesaire. Ben açıkçası karavan tatilini beğendim ya.
Ben de beğendim.
Ama mesela çekme karavanla aynı şeyi verir mi? Konforu verir mi? Onu emin değilim. Çünkü çekme karavanda bazılarında böyle bu kadar şey yok.
Ya olumlu yanları da vardır, olumsuz yanları da ama biz şu anlık memnun ayrılıyoruz bu süreçten. Bu tatili memnun bitiriyoruz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bizim için değerli, video çekmemizi teşvik ediyor. Kanalda da böyle bir video olması, çocuklarla bir video olması bizim için çok özel. O
Altan hepinize selam söylüyor.
zaman hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.